Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Berbat. Berbat yani.
Peki şu an hangi pahalılıktan şikayetçisiniz?
Vallahi hemen hemen her şeyden. Yani gıdadan tutun yakıta kadar yani her şeyden.
Mesela Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Burada Melikgazi'deyim ben.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Vallahi ben genellikle şehir dışında olduğum için yani burada da pek haşır neşir değilim ama görünene göre zaten o ki hiç kimse memnun değil yani.
Emeklilere de zam versinler, emeklilere.
Yani durum o şekilde yani ülke batmış durumda öyle söyleyelim yani. <laughs>
Peki Kayseri'yi nasıl buldunuz? Nasıl görüyorsunuz?
Kayseri normalde şehir olarak güzel ama normal yani ekonomi sıkıntılardan dolayı bir görüyorsun zaten insanlar aylak aylak geziyor yani.
Peki ülkemizin 5 yıl sonraki durumunu nasıl görüyorsunuz?
Vallahi 5 yıl sonraki durumu eğer ki verilen vaatlere uyulursa, çıkarılan petrollerin üzerine beton dökülmezse iyi olur. Ama onun dışında bir sıkıntı yok yani.
Peki çok teşekkür ederiz.